Herkese selamlar. Epsiz Yardımsız Ruby 0 serimizin 6. bölümüne hoş geldiniz. Hemen şöyle kayda sizinle birlikte biyolog vererek başlayalım. Bakalım alacak mı? Çok güzel, 6 tane kaldı. Bu arada dostlarım, videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğeni atıp yorum atıp ayrıca kanala abone olursanız çok sevinirim. Yorum atmanız ve beğeni atmanız kanalımızın etkileşim açısından çok iyi geliyor. Bu yüzden lütfen sizden bu desteklerinizi esirgemenizi istemiyorum. Hani bana destek olun lütfen. Hadi videoya geçelim. Böyle hemen at görevimizi de aldım. Bu görevle beraber atımız 9 level olacak. Şöyle nerede? Hemen ışınlanalım bakalım. İnşallah doyuma vermez beni. Doyum çok sıkıntı. İyi, soğana verdi. Güzeldir. Bakalım soğanda nerelere vermiş. O yolumuzun üstü çok güzel. Ben hemen bunu tamamlıyorum. Seysin başında görüşürüz dostlarım. Evet, at görevini yaptım. Bakalım kabul edecek mi? Vallahi soğanın her yerini tavaf ettirdi bize ya. Aga kabul et. Vallahi kabul et. Ben bunu çok zor yapıyorum. Çok eriniyorum da yapmaya. Hadi. Allah seni ne yapmasın be. Agalar ben bunu yapayım öyle geleyim en iyisi. Size de izletmeyeyim buraları. Boş muhabbet yani. Oh be, sonunda. Vallahi var ya, uzun uğraşlar sonucu Seyis'le anlaştık artık. 9 level yaptık atımızı. İnşallah yarın da zırhlayacağız. Bakalım bundan sonra ben bir gideyim bir pazar kurayım. Pazar kuracağımızı söylemiştim size. Pazarı kurayım. Pazarın içeriğini de sizlere göstereyim. Ondan sonra videomuza daha devam edelim. Dostlarım şöyle bir pazara kurmaya gitmeden önce sizinle bir büyülü keskinlik BK okuyalım. Bir yetenek kaldı. Şöyle büyülü zırhı da okuyalım. Geçmedi. Hemen gidelim pazarımızı kuralım. Efsane bir pazar kuracağız. BK kuracağız zaten genellikle. Bir de enerji kristali derken güzel bir meblağ gelecek. Videonun ilerleyen kısımlarında da size bir planımdan bahsedeceğim. Hadi bakalım pazarımıza geçelim. Dostlarım şu şekilde pazarımızı kurdum. Ben fiyat araştırması yaptım. Ama BK'ları kendi kafama göre koydum ki bu fiyatlara koyduğumda illaki satılıyorlar. Hani akşama kadar satılmış olur bu pazardaki BK'lar. Bu şekilde kurdum. Onun haricinde pet kitabı sandığımız varmış bir tane köşede, kıyıda bir yerde buldum. 94M. Şöyle zenlerin tanesi 13.5-14M, hatta 15M'e bile vardı. Ben 13.700 civarı bir şeyden kurdum. 16 tane 7'lik enerjiyi 1.1 won 4M'den kurdum. Onun haricinde 10'luk enerjileri 40M'den kurdum. 35'e de var ama toplu olarak ben kurdum. Şöyle 5'lik enerjileri de bir won'dan koydum. Bakalım güzel bir hasılat gelecek buradan. Daha sonrasında bakarız. Ben gideyim suraya geçeyim, biraz kahin yapalım. 12 kahin jetonu da almazsın ya. <laughs>
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Devam edelim bakalım. Bakın dostlar, bu arkadaş hile. Hemen kayıt tarihini alalım. Bunun direktman SS'ini atalım. Tıkta. Şöyle kahin jetonlarını oynadım. 92 tane var. Bir tane hemen gelin sizle birlikte altın ganimetimizi alalım. Neredeydi bu? Burada. Altın kahin sandığı bir tane güzel. 4-4,5 won. Allah bereket versin, iyidir. Arkadaş da Zodiac setup'ı hazırlıyor ha. Şamanı bak, surası burada. Maşallah. İyidir iyi. Biz biraz enerji farmı yapalım beyler. Birazcık para toplayalım kendimize. Güzel planlarımız var. ETP'lik çarlarımızı 60 level yapacağız. 30 level'da çünkü ikinci köyde ben ETP kasacak yer bulamıyorum. Ayrıca ben çalışan bir insanım. O kadar çok vaktim yok. 60 level yapalım. Ya kurbağalarda bıçakla yaparız kendi elimizle. Ya da 60 levelde hayalet ormanda ağaç söğütlerinde yaparız bir şekilde. Yani planımız o şekilde olacak. Pazarımızdan satışlarımız geldiğinde o çarlara 100'er hep çekeceğim. Kat bileti ve hani en azından otomatik av alacağım. Otoya bırakıp çarları kasacağım, bilginiz olsun. Şimdilik gelin hadi birazcık enerji farmı yapalım. Çok çabuk sıkılmayayım diye geldim ben ilk önce bir balık tutayım beyler. Bir 600 yemlik kadar tutacağım. Ondan sonra enerjiye geçeceğim. Çünkü enerjide gerçekten sıkılıyorum normalde ama paraya ihtiyacımız var, yapmak zorundayız. En azından bir 600 yemlik balık tutalım. Eğer ki bonusu alırsam 1 saatlik 1 saat tutarım. O da ortalama 1000 yeme tekabül ediyor. Ona göre ilerleriz. Bakalım bir bonus gelsin. Kaydı açayım. Şöyle ton balığı bonusumuz geldi. Bakalım ne olacak. Serbest bırak diyelim. 60 dakikalık bir şansımızı deneyelim. Gelmedi. 600 yemlik tutacağız arkadaşlar. Ben farmımıza başlayayım. Bu arada altın ton balığından önce bir altın suda kaldık. Hadi bakalım devam. 600 yemden sonra görüşürüz. 600 yemlik balık farmını bitirdim. Ama içime sinmedi açıkçası. Yani bir 400 yemlik daha tutayım. En azından satılabilecek bir, hani değecek bir para kazanalım. Ben bir 400 yem daha tutup hemen geliyorum dostlarım. Şöylelikle bir K yemin sonuna geldik. Yabiler çıldırdı vallahi son tur. 400 yemde efsane bir kazanç oldu. Ya benim için idealdir bir saatlik bir farm için. Çünkü çok da bir farm skalamız yok açıkçası. Hani bir seçeneğimiz yok. Bu şekilde bunları kızartalım. Daha sonrasında biraz dursun envanterde. Çünkü pazarda diğer çarımız pazarda. O pazarı bozamam şu anda. Bunlar köşede kalsın. Bir de akşam güzel bir pazar kurarız. O diğerleri satıldıktan sonra. En son güzel bir hasılatı toplarız beraber. Bakarız ondan sonrasına. Şimdi birazcık da enerji farmına geçelim. Şöyle suramızdan 20M aldım. 20M'lik bir enerji parçası yapacağız. Bakalım 20M'lik enerji parçasının hasılatı ne olacak? Ona göre hesap kitap yaparız. Ben şimdi hemen bir başlayayım enerji farmına. Çünkü bayağı bir yorucu bu. Uğraştırıyor insanı bayağı.
Bir deneyelim bakalım şöyle bir 20 emlik ne çıkacak görelim. Şöyle arkadaşımız bir tane sandık veriyor. Onun adını açacağım bu sandığı. Şöyle açalım bakalım. Büyülü metal taş kesesi. <laughs> Şansa bak, gel gel gel. <laughs> Senin bu, senin kral. Hayır hayır hayır. Al kral. <laughs> Hadi hayırlısı olsun. Vallahi kardeşimin dediği gibi bal akıyor. Kendimizi açsak çıkartamayız ama. <laughs> Kendisi vermek istedi ama kabul etmedik dostlarım. Çünkü yardımsız epsiz bir serideyiz. Böyle şeylere yer yok maalesef ki. Hayırlısı olsun bakalım. Dostlarım en son bir enerji farmı yapıyorduk. Sizi şöyle bir hasılatla karşılamak istedim. Enerji farmından bu kadar bir hasılat çıktı. 10'luk 6 tane, 7'lik 8 tane, 5'likte 12 tane. Geri kalan daha sonrasında ben tekrar bir balık tutmaya geldim. Bayağı da bir tuttum herhalde, bilmiyorum, bir 3,5-4 saat kadar falan tuttum. Anca bu kadar çıktı. Balık bonusumuz yoktu çünkü. Olsun, burası da çok iyi. Hepsini bunların yakalım. Bakalım ondan sonra bir hasılatımızı görelim. Pazarda da satışlarımız var. O satışı da üstümüze alacağız. Ve bu çara premium dükkan almayı düşünüyorum. Çünkü artık sürekli bilgisayarı açık bırakmak istemiyorum pazar çarı için. Hemen toplayalım bakalım, ben size göstereceğim neyimiz var neyimiz yok. Şöyle pazardan kalan itemlerin hepsini aldım. 14 won 72 M para var artı nakit olarak. Şunlar da 3 won diyebiliriz. 1.45'e kadar çıkmış piyasası 50 hep kuponlarının. Bir ejderha yardım BK'lar satılmamış. Bunları da 20 M'den atmıştım. Büyük ihtimalle zaten 10 M civarı falan ediyordur. Şöyle şunları alalım. Hemen şunları kullanmak istiyorum. Bunlarla hemen kendimize premium dükkan çekelim. Şuradan. İnşallah şöyle bir 4-5 günlük falan elde ederiz de işimize yarar. 6 saat vermesin. Bir gün iyidir. Bir gün bir daha. 2 gün çok güzel. 6 saat. Ortalama bir 3-4 günlük falan etti büyük ihtimalle. Bakalım hepsini bir kullanalım. Kaç gün yapacak görelim şunları. Ya bunları çünkü sürekli hani bir çara kurmak çok sıkıcı oluyor. Hem bilgisayar çok yoruluyor. İyi, 5 güne yakın olmuş. Ben şunları tekrardan bir pazara hazırlayayım. Pazarı kurayım, ondan sonra size tekrardan pazarın içeriğini gösteririm. Premium pazarımızı bu şekilde kurdum. Fiyatlar da bu şekilde. Ortalama 47'den falan yabiler. Bunlar da 11-11.5 M arası. Şunlar 4M. Bunlar da 8-8.5 M arası. Onluk enerji kristalleri 30M'e kadar düşmüş. Herhalde yapan başladı. Çünkü bugün botlara da denk geldim ben. Botlar da vardı yapan. Reportladık Allah'a şükür.
Şöyle BK'ları da bu fiyattan kurdum. Ben şimdi birazcık piyasa araştırması yapacağım. Ne item alıp ne item basabiliriz veya hangi sandığı açabiliriz diye. Çünkü bu parayı değerlendirmek istiyorum, katlamak istiyorum açıkçası. Çünkü bazı planlarımız var bu ETP'lik ninjalarla alakalı. Videonun ilerleyen kısımlarında belki görürsünüz, belki de diğer videoya kalabilir. Şimdilik ben bir piyasa araştırması yapıp hemen geliyorum dostlarım. Evet dostlarım, geldim. Şöyle buraya toplam 7 won civarı bir para harcadım. Bunların tanesi 4-5 won civarı ediyor eğer ki artı 8 geçtiği senaryoda. Bu itemler kutsamayla artı 7 çok rahat olabilen itemler. Eğer ki inat etmediği sürece çok rahat bir şekilde artı 8'e basabileceğimizi düşünüyorum. Buradan 2 tane alırsak eğer ki kârdayız. Hani zararımız hiçbir şekilde yok. Ama temennimiz hepsini basabilmek. Umarım malzememiz yeter. Ben şimdi bunları bir artı 6 civarına getireyim hepsini. Daha sonrasında birlikte artı 7 artı 8 denemelerini yapalım. Beklediğimden biraz fazla inat ettiler açıkçası. Hani bayağı bir 70 taneye yakın kutsama yediler ama hepsi gene artı 6 oldu. Şöyle sırasından bir artı 7'ye denemeye başlayalım. Birinci yandı. Şöyle ikinci yandı. Üçüncü yandı. Bir tane geçti artı 7'ye. Şöyle hadi bir tane daha alırsak iyidir. Alamadık. Şu artı 7'yi ayıralım. Ben bunları tekrardan bir artı 6 yapayım, hepsini geliyorum. Bir tane zümrüt bayağı bir düştü. Hiç şimdi onunla uğraşmayacağım. Şunları artı 7'ye deneyelim tekrardan. Bir tane daha aldık. Güzel. Buradan bir tane daha gelir ya. Hadi be. Vermedi. Tekrar bir artı 6 deneyelim. Yandı. Yandı. Geçti. Direkt durmadan artı 7. Olmadı. Şu ikisini bir ayıralım şuradan. Şu ikisini bir artı 8'e denemek istiyorum. En azından bir tane deneyelim. Bastık, yandı. Geçti, çok güzel. Bir tane artı 8 en azından aldık. Şimdi bunlara bir ayar çekeyim, ben geliyorum hemen. Şöyle bir tekrardan artı 7 deneyelim şunları. Güzel. Çok güzel. Ah be, onu da verecek <laughs> sandım var ya bir anda. Oo, çok güzel. Bu turdan 3 tane artı 7 aldık. Hemen ortadan başlayacağım artı 8 denemeye. Vurdum. Çok güzel be. Hadi zümrüt ver bir tane ya. Çok güzel. <laughs>
Zengin oldum. Zengin oldum. Sonunda.
Akıyor maşallah. Hop. Ah be. Hemen ardına bir 7. Gelmedi. Şunu bir deneyelim. Oo, bu gitti gidiyor. Beyler ben hemen şunları bir artı 6 yapıp geliyorum hemen. Bir tanesi çok fazla inat ediyor. Şunu şöyle ayıracağım. Yoksa o bizi sıkıntıya sokacak. Şunları bir artı 7'ye deneyelim serisinden. Bir tane aldık, güzel. Gelmedi. Zümrütü ver. Bu da gelmedi. Hemen bir artı 6 deneyelim ardından. Geçerse direkt artı 7'ye deneriz. Gelmedi. Bir daha artı 6 deneyeceğim. Güzel. Ver bu sefer 7'yi. İnat mı etti? O da inat etti. Ben de inat ettim. Neyse şöyle bir artı 8'imizi alalım biz. Ah be. Hızlısından 7. Hızlısından 8. Nice.
Akıyor bu akşam maşallah.
Dostlarım biz şimdilik bunları salalım. Çünkü bayağı bir inat ettiler. Yoksa ben de inat edeceğim. Parşömen vurmaya başlayacağım. Hiç gerek yok. Kercebe yakışır. Evet, yan çara geldim. Ticaret camı olan çara. Şuradan şöyle zümrüt küpelerin artı 8'lerinin fiyatlarına bakalım hemen birlikte. Şuradan neredeydi bu? Burada. Çok güzel. Şöyle gördüğünüz gibi 4.5M'den 4.75'ten var. Yani ben bunlara 4 won gözüyle baktım açıkçası. Şöyle bir de yakut küpelerin artı 8'lerine bakalım. Şöyle 4 won'dan var. Yani biz de 3.90'dan 3.80'den falan atarız. Güzel kar. Allah bereket versin. Şimdi bunları şamana geçelim. Şamanda pazara atalım. Güzel kar ettik akşam akşam. Daha sonrasında o diğer kalan 3 tane küpeyi de deneriz. Şamanımıza geçtik. Hemen pazarımızı kuralım. Pazarımızda da ufak tefek satışlar olmuş. Neyse dursun. Şu şekilde bunları dediğim gibi 3.90'dan atacağım. Çok fazla kase atmayalım. Şöyle 3.90'dan attık. Bunlar da 4.5 M'di. Bunları da 4.45'ten atalım. Aslında diğer zümrütleri de basabilseydim daha güzel karlı olacaktı ama neyse, bu da çok güzel bir kar. En azından iki katı kar ettik. Allah bereket versin. Güzel de taş atıp kolumuz mu yoruldu? Devam edelim hadi bakalım. Dostlarım ben gene bir şey yaptım ama inşallah iyi bir şey yapmışımdır. <laughs> Şöyle 13 adet hidra sandığı aldım. Bugün kendimi biraz şanslı hissediyorum açıkçası. Yani bir 5 wonluk kadar falan 44.700'den falan aldım. Bir küsurat biraz daha vardı. Toplam 13 tane hidra sandığı aldık. Buradan beklentim inşallah bir tane metal. Daha fazlasında gözüm yok. Kuşak çıkarsa kuşak deneriz. Kötü ruh yani kötü ruh falan derken parayı bir şekilde toplamaya çalışalım. Umarım çok fazla zarar etmeyiz diyorum. Ve başlıyorum. Hadi bakalım.
Rastgele rastgele beyaz inci. Lider. Kutsama kağıdı. Kutsama kutsama mavi inci. Yok mu bir anda böyle büyülü metal? Şöyle kötü ruhu aşağı alalım. Rastgele sandığı. Taş sanatı. Hakim kuşağı bir tane. İyidir. Bir tane metal istiyoruz ama. Metal. Metal. <laughs> Hadi metal. Alev çıktı. 1.7 won falan o civarlarda. Geçit bileti, kötü ruh, geçit bileti, hayalet dalı, zihin taşı. Yani zarar var ama ne kadar var? Ortalama yani şunu 2 won desek, şunu şöyle, yani ortalama 1,5-2 won civarı falan bir zararımız var dostlarım. Olsun, gene bir şansımızı denedik. İyidir. Bir çarın şansına bakalım dedik. Bugün bir arkadaş bir tane sandık verdi öylesine açayım diye üstüme. Zaten metal çıktı. Videonun <laughs> içerisinde de illaki görürsünüz. Daha ikinci basışımda sandığa metal attı. Yani şansımız bizim kendimize yok. Dostlarımıza var ama. Neyse hadi devam edelim. Şu hidra sandıklarından çıkan nesli yumurtalarını da açalım bakalım bir. Belki bir şey çıkar. Tip 6 böyle güzel bir oranlı bir şey çıkar. Kullanırız. Şöyle bakalım. 0717 2009. Biraz defansı düşük ama HP'si çok yüksek. Şöyle bakalım. Bu tip 2 gibi duruyor ama bakalım bir. Evet, tip 2'ymiş. Şuna bakalım. Oo, bu çok ufak. Bu ya tip 6 beyler ya tip 1 bu. Evet, tip 1'miş. <laughs> Hadi videomuza devam edelim. Dostlar belki kızacaksınız ama ben gittim tekrar aldım. Duramadım. <laughs> Gene bir 5 wonluk daha aldım. Artık parayı erittik. Bugünkü bütün farmı herhalde buraya verdik. Yani küpelerden ettiğimiz karı da hiç ettik. Buradan eğer ki metal atmazsa zortluyoruz dostlarım. Hemen açmaya başlayalım. Bu sefer tersten başlayacağım. En azından bir tane hızlısından bir metal alsak iyi olabilir. Ama büyük ihtimalle vermeyecek gene. Bu tur daha beter oldu. Kral Kaptan beyaz. Geçit bileti. Yok. Metal namına hiçbir şey yok. Kuşakta çıkmadı. Kötü ruh da atmadı. Bilmem ne de atmadı. Bir daha ben bu sandığı açmam dostlar.
Bırakın bütün kârı burada bıraktık. Şu an moralim sıfır. Evet agalar, ertesi günden merhaba. Şimdi şöyle pazarımızda biraz satış olmuştu. Ben birazını üstüme aldım. Onun haricinde bir de şöyle pazarımızı göstereyim size. Bütün her şey gitmiş. Sadece şu beşlik enerjiler kalmış. Bunu üstümüze alalım. 31 won paramız var şu anda. Bu parayı hemen gelin sizinle bir değerlendirelim. Şebnem yapmayı düşünüyorum. Birazcık turuncu şebnem yapalım. Şebnem malzemelerine bir bakalım ilk önce. Ne kadarmış şunların fiyatları. Ben hemen bakıp geliyorum. Buralarda vakit kaybetmeyelim. Dostlar şebnem işi iptal. Baba bu nedir ya? 27,5 M olur mu leylak ya? Daha geçen gün Nesne'ye 3 KYP şey geldi. Astrabel geldi. Hala fiyatlar böyle. Vallahi enflasyon Metin 2'yi de vurdu. Biz en iyisi bu parayı başka bir şeyde değerlendirelim. Bakarsanız gene bir küpe basarız. Bakınayım ben piyasaya biraz geliyorum. Dostlarım böyle biraz piyasaya baktım ama yapılacak pek bir şey bulamadım. Ben de şöyle bir tane Zodiac Yay alacağım. 5 efsunlu. Benim yan hesaplarımda 12 taneye yakın bağlı efsun var. Metin farmı yaparken eventten düşen. Onları buna bir atalım, bakarsınız bir 40 ort üstü yakalarız. En azından biraz daha sermaye olur bize. Şimdi boş boş duracağına en azından buna deneriz. Yayımızı aldım geldim. Bakalım bir efsun deneyelim. Umarım güzel bir şeyler gelir. <laughs> Vallahi artık son çarelerimiz bunlar. Şöyle atalım. 10 ort. Böyle bakması da çok zor ya. Kör olduk vallahi. 7 ort. 4 beceri. 18 ort. 11 beceri. Ah be, yukarıya doğru verseydim var ya. Bir 30-35 gelirdi burada. Boş. 10 ortalama. 7 ortalama. 15 ortalama. 13. 9. 2. Son efsun. Gene 2. Ulan dünden bugüne geldik. Ne oldu böyle? <laughs> Neyse bunu pazara gene 2 won'dan geri atalım bakalım. Şansımızı denedik, olmadı. Şurada da 3 tane hava kılıcı BK falan var. Bunları Şaman'la Sura'ya ayırdım. Şunları verelim, bir de pazara atalım. Şimdi bu videoda büyük ihtimalle yetişmez ama ninjalarımızı kata çıkartacağım. Hepsini 60 levele kasacağım. Yani önümüzdeki süreç bu şekilde olacak. Agalar en sonki kayıttan sonra ben gittim ninjalara birkaç tane app kuponu aldım. 4 ID 30 levele kastığım vardı. Hani 4x5 şeklinde. Toplamda 20 tane okçumuz vardı 30 level. İkinci köyde farm yapamıyorduk. Hani ETP kasamıyorduk çünkü kahin eventinden dolayı aşırı doluydu. Ben de neden bunları 60 atmıyorum dedim. 60 levele kasıyoruz, girdik bir yola. Hani bu videomuzun içeriği bu kadar olacak. Çünkü sürekli size balık farmı veya enerji farmı falan göstermek istemedim açıkçası. Videoyu bu şekilde doldurmak istemedim. Araya birkaç tane sandık açma koyduk, artı basma koyduk. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen Bir like atıp yorum atıp bir de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Birazcık kanalımızı şahlandırmamız gerekiyor. Şu an bayağı bir kötü gidiyoruz aslında. Ama yılmak yok. Yola devam. Bu şekilde devam edeceğiz. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi oyunlar.